Pakistan'a kıtlığa hazırlanıyor gibi hazırlık yaptık. Burada granola bulamadığım için granola yapmayı öğrendim.
Çeşit çeşit hem de.
Çeşit çeşit.
Taze meyveler. Taze meyveler part 2.
Taze meyveler part 3.
Part 3.
Yeterince aldığımıza hala emin olamıyorum.
<laughs> Hana. Moğolistan'daki en iyi arkadaşımız. Pakistan'da levilerle motosiklet süreceğiz. Leviler bizim koruyucularımız, eskortlarımız olacak. Ne kadar süre motosiklet süreceğimizi bilmediğimiz için bütün eşyamızı yanımıza depoluyoruz. Çünkü orada şehre gitmek çok imkanlı olmayacak.
Zaten yanımızda olanlar vardı. Limon, hurma gibi.
Salça.
Şu iki çanta full yemek dolu.
Türkiye'den getirdiklerimizi yemeye kıyamıyoruz. <laughs>
Tabii biraz da abur cubur aldık.
Ve konserve.
Hızlı tüketim için.
Hazırsak Pakistan'a gidebiliriz.
Bütün beslenme çantamız dolu.
<laughs>
<laughs> Gidebiliriz.